Herkese merhaba. Günlük hayatta başınıza gelen ve gelmesi muhtemel olan hadiseleri nasıl yorumluyorsunuz? Hemen detaylara inip olumsuz ihtimaller mi gelir aklınıza, yoksa her olayda mutlu olacak bir yön bulur musunuz? Mutluluğun felsefesine çok inmeyeceğim. İnsan her an mutlu olmalı mıdır, mutlu olmak istemeli midir ayrı bir konu. Daha çok hadiseleri kötüye yorma, en kötü olasılıkları akla getirerek değerlendirme, halk arasındaki tabiriyle her işte bir bit yeniği arama konusuna odaklanacağım. Aslında insanlara, hayata, dünyaya güven duymamayla ilgili bir durum bu. Kökü ta bebekliğe, çocukluk çağlarına dayanıyor. Bir arkadaşınıza onunla ilgili çok güzel bir şey söylediniz. Hatta ihtiyacını hissedip yardım edebileceğinizi ifade ettiniz. Ama o şöyle sizi süzen, şüpheci gözlerle bakıyor o an. Ne hissederdiniz? Mutlaka da yaşamışsınızdır böyle bir durum. Güvenmediğini hisseder, tüm yardım etme hevesinizi kaybederdiniz değil mi? Dünya, hayat ve karşımıza çıkan hadiseler de öyle aslında. Olumsuz baktığımızda, kötüye yorduğumuzda, yani hal dilimizle sana güvenmiyorum dediğimizde iyiliğimize olacak birçok gelişmeyi, bize gönderilen lütufları elimizin tersiyle itmiş oluyoruz. Size iyi niyetle yaklaşan bir insana ona güvenmediğinizi hissettirmek ne kadar büyük bir ceza ise hayata ve hadiselere de aynen öyle büyük bir ceza, bir kıymet bilmezlik durumu. Neden her şeyin en kötüsünü düşünüyoruz? Neden kötüye yoruyoruz her hadiseyi? Neden şartlar çok müsaitken bile güvenemiyoruz insanlara, dünyaya, hayata? Eğer siz de kendinizi böyle hissediyorsanız gelin sebeplerine birlikte bakalım, birlikte çare arayalım. Kötüye yormanın temelinde mükemmeliyetçilik var. Yani bardağın dolu tarafını görmüyor asla. Hep eksikliklere odaklı ki bardak hiçbir zaman dolu gelmez. O zaman zaten doluluğun kıymeti bilinmez, mutlu olmak da mümkün olmaz. Eksik arar ve illaki de bulur. Bulduğu zaman da hah işte bak ben dememiş miydim der. Böyle biriyle arkadaşsınız diyelim ve bir derdini çözmek için ona yardım ediyorsunuz. Müşkül pesent bir tavrı var. Teşekkür çıkmıyor ağzından. Üstüne bir de eksik buluyor. Neyse senin elinden gelen de bu, ne yapalım diyor. Nasıl hisseder insan kendini böyle bir muameleyle karşılaştığında? Eksik aramasa, sizin iyi niyetinizi, gayretinizi, ona dokunan faydanızı görebilse çok mutlu olacak, teşekkür edecek, dostluğunuz pekişecek. Ama yok, illa bir eksik bulacak, yüzünüze çarpacak. Bir daha o insana yardım etmek istemezsiniz. Hayat da böyle. Gönderdiği güzelliklerin kıymeti bilinmezse, nankörlükle karşılanırsa keser o nimetlerin arkasını. Bardağın dolu tarafını görmeye çalışın. Boş tarafına gözlerinizi kapatın, polyannacılık oynayın demiyorum elbette. Orası için de yapılabilecek bir şey varsa yaparsınız. Ama doluya odaklanın ki boş taraf da dolsun. Kendinizin yaptıklarını yeterli bulmama, yetersiz hissetme durumunuz varsa o da mükemmeliyetçilikten. Mükemmel olmak zorunda değilsiniz.
Acımasız olmayın kendinize. Zaten sürekli daha iyisini yapmaya odaklıysanız, hatta eksik buluyorsanız kendinizde elinizden geleni yapmışsınızdır zaten. Hiçbirimiz Yunan mitolojisindeki dünyayı sırtlayan Atlas değiliz. Dünya biz yokken de dönüyordu, biz yokken de yine dönmeye devam edecek. Elinizden geleni yaptıysanız kafaya takmayın artık gerisini. Akışa bırakın. Kendinde sürekli eksik arayan ister istemez başkasında da arar. Hayatı kendinize ve başkalarına zindan etmeye ne gerek var? Hadiseleri kötüye yormanın bir diğer sebebi hadiselerle ilgili gelecekte başımıza her zaman en kötü ihtimallerin gelebileceği düşüncesi. En kötüye hazırlıklı olmak adı altında meşrulaştırıyoruz bu durumu çoğu zaman. Evet, insan özellikle de kritik mevzularda her ihtimali düşünmeli. Ona göre bir strateji belirlemeli. Ancak bu öyle bir durum değil. Aklımızdan her gün binlerce düşünce geçer. Bunların birçoğu da zaten lüzumsuz, hatta bizim modumuzu düşüren düşüncelerdir. Geçmişte yaşadığımız canımızı sıkan bir olay, bir vefasızlık, ihanet vesaire ya da çok istediğimiz bir duruma dair ya olmazsa ya son anda bir problem çıkar da başaramazsam gibi düşünceler gelir aklımıza. Evlilik hazırlığındasınız diyelim. Müstakbel eşinizi çok seviyorsunuz. Ya bir sıkıntı çıkar da evlenme hayaliniz suya düşerse diye düşünüyorsunuz. Hele de sizi terk edeceğini, evlenmekten vazgeçeceğini düşünmeye başlamışsanız daha fena. Müstakbel eşinizin bu güvensizliğinizi ya da evhamlarınızı hissettiğinde neler düşüneceğini hayal edin. Kendini gerçekleştiren kehanet durumu. Kötüyü çağırma denir ya halk arasında, o durum işte. Bugüne kadar aklınıza gelen kötü ihtimallerin yüzde kaçı gerçekleşti? Yüzde biri bile değil belki. O yüzde bir de büyük ihtimalle bizim sizin etki alanınızda çözebileceğimiz durumlar. Çözemeyecekseniz de zaten etki alanınızda değil, kafayı takmaya gerek yok. Çözebilecekseniz de düşünür, çare bulur, tatbik edersiniz. Problemlerin çözümü çoğu zaman basit aslında. Biz girift hale getiriyoruz. Stoa duasındaki gibi, Tanrım bana değiştiremeyeceğim şeyleri kabullenmek için kuvvet, değiştirebileceğim şeyler için cesaret ve bu ikisini birbirinden ayırmak için akıl ver. Kabullenmek bardağın dolu tarafını görüp mutlu olmanın en önemli adımı. Modern psikolojinin en önemli uğraş alanı bu. Başa geldi ve senin gücünün üstünde. Yetmiyor gücün ona. Kabullen ve onunla birlikte neler kazanabileceğine odaklan. Ben asla kaybetmem. Ya kazanırım ya öğrenirim diyor ya Nelson Mandela. Öğrenmek de kazanmaktır. Belki bir sonraki adımda çok daha iyisini kazanmanızı sağlayacak daha güzel bir kazanımdır. Aklımıza gelen kötü şeylerin çok büyük bir kısmı gerçekleşmeyecek. Gerçekleşecek olan kısımlar için de elimden geleni yapacağım. Elimden gelmeyen kısımları da olgun bir şekilde kabullenip onunla birlikte gelen kazanımları görmeye çalışacağım diyelim. Yolumuza devam edelim. Düşüncelerimiz biz değiliz. Onlar sadece zihnimizde yanıp sönen parıltılar. Sahiplenip onlara göre hareket etmeye başlarsak o zaman gerçekleşme ihtimallerini arttırmış oluruz. Ciddiye almayın çoğunu. Gelsin gitsin. Bu noktada mükemmeliyetçilikle birlikte adeta onun bonus olarak gelen kontrolcülük hastalığı var.
Biz her işimizi düzgün yapmaya çalışıyor olabiliriz. Elimizden geleni de yapıyoruzdur. Ama bazen ne yaparsak yapalım işler istediğimiz gibi olmaz. Başarısızlıkla sonuçlanabilir. Başarısız olmanıza hatalarınız da yol açmış olabilir. O an yaşadığınız derin hayal kırıklığı, vazgeçme isteği, kendinizi yerden yere vurma dürtüsü her şeyi kontrol edebileceğiniz yanılsamasından ileri geliyor. Bazen onlarca, yüzlerce farklı değişken olur hedeflediğimiz bir başarının oluşabilmesi için. Bunların sadece bir kısmı bizim etki alanımızdadır. Bizim gücümüz irademizle ve gayretimizle sınırlı. Önemli olan da bu zaten. Çok bir gayret sarf etmeden de büyük bir başarı insanın ayağına gelebilir bazen. Ancak asıl mutluluk iradenin ve gayretin kendisinde. Kendi çabamızla bir şeyler elde ettiysek ya da elde etmeye de gerek yok. Çabanın kendisidir önemli olan. İşte asıl mutluluk o, çabada, gayrette. O iradeyi ve gayreti gösterebilmekte. Bunları yaptıysanız kendinizi suçlamayın. Bir başkası söz konusuysa onu da suçlamayın. Başkalarını da suçlamaya gerek yok. Elinizden geleni yapın, gerisini akışa bırakın. Anda kalın, hayatın tadını doyasıya çıkarın. Kötü düşünceler, olumsuz ihtimaller zihninizi işgal etmeye başlamışsa hemen modunuzu, meşgalenizi, ortamınızı değiştirin. Başka bir şeyle meşgul olmaya başlayın. Olumsuz bir ihtimali ne kadar çok düşünürsek onun gerçekleşme olasılığını da o denli arttırmış oluruz. Olumsuza odaklandığımızda, panik hale geçtiğimizde çözümü ıskalarız çoğu zaman. Çok aceleyle evden çıkmanız gerekiyor. Panik halde arabanızın anahtarını arıyorsunuz. Yok. Odaları dolaş, her yere bak, yok. Oysa ki holdeki komodinin üzerinde küçük saksının yanına bırakmıştınız çoğu zamanki gibi. Ama telaştan, panikten göremiyorsunuz. Bazen yaşıyoruz değil mi bu durumu panik anlarımızda? Çözümler sorunlarla beraber gelir çoğu zaman. Görebilmek için de sakin kalabilmek, zihnimizi evhamlara teslim etmemek lazım. Evham yapma, kötüye yorma, aşırı düşünme hastalığı öğrenilmiş bir kalıp da olabilir. Aileden, anneden, babadan, çevreden görerek içselleştirilmiştir çoğu zaman. Bir düşünme kalıbı, bir paradigma gibi. Böyle bir durum varsa fark etmek lazım. Evham şemasındaysak farkındalık oluşturup o girdaptan güçlü bir irade göstererek çıkabiliriz. Zehirli düşünmeyi bir problem çözme yöntemi olarak göremeyiz. Beynimiz aslında bizim en aptal organımız. Kendisi için neyin iyi, neyin kötü olduğunu fark edemiyor. Diğer organlardan farklı olarak. Ne verirsek alıyor. O yüzden beynimize de haddinden fazla yüklenmeyelim. Onu manipüle etmeyelim. Duman soluduğumuzda akciğer bizi öksürtür, kabul etmek istemez onu, zararlıdır çünkü. Akciğerimize bu konuda güvenebiliriz. Ama beyin farklı. Onda kontrol daha çok bizde. Sorumluluğumuzun farkında olalım. Son olarak geçmişte başınıza gelen çok kötü olayları düşünün. Bir şekilde içinden çıkmayı başarmadınız mı? Hayat bir döngü. Kimi zaman rahat, kimi zaman zor. Bazen hasta ama çoğu zaman da sağlıklı. Kimi zaman başarılı, kimi zaman da başarısız. Hep aynı modda değil. İnişler ve çıkışlarla dolu. Bittim dediğiniz anlarda dahi o girdaptan kurtulmayı başardınız kaç kere. Onları aklınıza getirin. Nice zorluklarla başa çıkarak geldiniz bugünlere.
Başka zorluklarla da karşılaşırsanız yine aşarsınız. Yeter ki iradeniz ve gayret edecek gücünüz olsun. İşte kötüye yorma hastalığı en çok iradenizi ve gayret enerjinizi tüketiyor. İrademize ve enerjimize sahip çıkarak birçok problemin üstesinden gelebiliriz. İnsanda bu potansiyel fazlasıyla var. Yeni bir programda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın.